Merhaba kızlar.
Merhaba.
Ne saati?
Aa, masal.
Oy, masal.
Evet, masal saatimiz başladı.
Ama çok güzel bir masal.
Evet.
Hem de en çirkinden masal.
Tamam. Size bugün çok güzel bir masal okuyacağım, tamam mı?
Evet, bu bizim kitabımız.
Evet, masalımızı okuduktan sonra da uyuyacağız, değil mi aşkım?
Evet. Diye.
Evet.
Ama ben kardeşimin yanında uyuyacağım.
Tamam. Başlıyorum.
Başla.
Masalımızın adı Padişah ve Bülbül. Tamam mı?
<laughs> Komik.
Güzel mi?
Hayır, güzel.
Tamam.
Komik komik.
Hem komik hem güzel.
Komik.
Daha önceki masalımızın adı Edi ile Büdü'ydü, değil mi?
Komik.
O daha komikti.
Evet. Ediyle bir daha da çok komik.
Evet, hadi başlıyorum. Padişah ve Bülbül. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, zamanın birinde bir padişah varmış. Bu padişahın dillere destan güzellikte bir sarayı varmış. Bu öyle bir saraymış ki yeryüzünde bir eşi daha yokmuş. Padişah da sarayının bu kadar güzel olduğunu bilirmiş. Devlet işlerinden arta kalan zamanlarında vaktinin çoğunu sarayında geçirirmiş. Sarayın aydınlık salonları en hünerli sanatçıların ellerinden çıkan olağanüstü mobilyalarla süslüymüş.
Bana bak.
Halılar ve duvar kağıtları inanılmaz güzellikteymiş. Padişah sadece kendisini düşünmez, aynı zamanda halkının da rahat bir yaşam sürmesi için çalışırmış. Padişahın kendileri için çalıştığını bilen halk da onu çok severmiş.
Evet.
Bir cennet kadar güzel olan bu sarayın çevresinde bulunmaz güzellikte çiçeklerin yetiştiği bir bahçe varmış. Bu bahçe o kadar büyük ve genişmiş ki bahçıvanlar bile bahçenin sınırlarını bilemiyorlarmış. Bizim de evimizin çok büyük bahçesi var, değil mi?
Evet.
Ne yapacağız?
Oynayacağız.
Hastalık bittiğinde aşağı ineceğiz, oyun oynayacağız, değil mi?
Evet.
Aferin kızım. Tekneler limandan ayrıldıkları zaman denize uzanan ağaçların gölgesinde kıyıyı takip ederlermiş. Bu teknelerin kıyıya yanaştığı yerdeki dallardan birisinde de bir bülbül yaşarmış. Bu kuşun ötüşü o kadar güzelmiş ki hiçbir müzik bu kadar güzel olamazmış. Balıkçılar, kıyıdan geçen insanlar durup bu güzel ötüşlü kuşun sesini dakikalarca dinlerlermiş. Bülbüllerin sesi çok güzel kızım. Bülbüller böyle öttüğü zaman çok güzel ötüyorlar. O yüzden insanlar çok sevmiş onun sesini. Duyunca böyle kafalarını kaldırıp ağaçları dinliyorlarmış, tamam mı?
Komik.
Anlıyorsunuz değil mi okuduklarımı?
Evet. Evet.
Aferin size.
Padişahın bahçesindeki bu güzel sesli kuşu bir dinleyen bir daha dinlemek istermiş. Ne var ki padişahın bahçesindeki bu güzellikten haberi yokmuş. Sarayından çıktığı zamanlar bahçesinde gezmezmiş ki. Padişahın bir özelliği daha varmış. O da kitap okumayı çok sevmesiymiş. Padişah kitap okumak için mutlaka kendine zaman ayırırmış. Günlerden bir gün sarayın bahçesinde bakan bir pencerenin önünde kitap okuyormuş. Okuduğu kitapta bir bülbülden bahsediliyormuş. Padişah yazılanları okuyunca hayretler içinde kalmış. Padişah kendisiymiş. Çünkü bahçesinde bülbülün bulunduğunu bilmiyormuş. Ama bugün o bugüne kadar böyle bir kuşu ne görmüş ne de duymuş. Kitapta bülbül ile ilgili olarak anlatılanları defalarca okumuş. Sonra da kendi kendine, bir kuş benim ülkemdeymiş ama benim böyle bir kuşun varlığından haberim bile yok. Anlamıyorum. Halbuki ben ülkemdeki her şeyden haberim olduğunu zannederdim, demiş. Padişah böyle düşündükten sonra hemen hizmetkarının yanına çağırtmış. Onlara, nasıl olur da bu kitaplarda benim duymadığım bir bülbülden söz ederler? İmparatorluğumda yaşayan böylesine güzel bir şeyin varlığını yabancıların kitaplarından okumuş olmam inanılacak gibi değil. Bülbül denilen bu kuşu hemen bulup bana getirin, demiş. Kızmış değil mi? Haberi yokmuş ya. Padişah hizmetçisi korkuyla karışık saygıyla, hizmetçi korkmuş ve demiş bir saygıyla, efendim bundan ben de sizin kadar habersizim. Anlattığınız bu kuşu ne duydum ne de gördüm demiş. Padişahın öfkesi iyice artmış. Bu kuş hemen bulunup getirilecek. Şarkısını dinlemek istiyorum. Kendi sarayımda olanları en son duyan insan olduğumu düşünmek beni çileden çıkartıyor, demiş. Padişahın bu sözlerinden sonra yardımcısı odadan çıkmış.
Çok güzel.
Sarayda her gördüğüne, bülbül diye bir kuş varmış, görsen tanır mısın, diye sormuş.
Hayır. Hayır.
Evet, siz de tanımıyorsunuz değil mi? Çünkü görmediniz daha. Ancak kime sorduysa hep aynı cevabı almış. Hayır demişler. Kimse böyle bir kuşun varlığından haberdar değilmiş. Hizmetkar sarayda kimsenin bir şey öğrenemeyince mutfağa gidip oradakilere sormaya karar vermiş. Kralın hizmetkarını mutfakta görenler önce çok korkmuşlar. Bir suç işlediklerini düşünerek cezalandırılacaklarını zannetmişler. Çalışanların hepsi sıraya dizilip beklemeye başlamışlar. Padişahın hizmetçisi sormuş. Padişahımız bülbül diye bir kuş duymuş. O kuşun bulunup getirilmesini istiyor.
Çok güzel, çok güzel.
İçinizde bu kuşun nerede olduğunu bilen var mı?
Hayır.
Demiş. Sonunda mutfakta bulaşıkçılık yapan küçük bir kız herkesi rahatlatan cevabı vermiş. Mutfakta küçük bir kız çalışıyormuş. Demiş ki, evet,
Aa! Çok tatlı, çok tatlı.
anlattığınız bülbülü ben biliyorum. Benim babam balıkçılık yapar. Onu her görmeye gidişimde ormanda durur. Bülbülün güzel, güzel sesini dinlerim. O kadar güzel bir sesi vardır ki insanı büyüler, demiş.
Padişahın hizmetçisi yanına birkaç kişi daha alarak küçük kızla birlikte ormanın içlerine doğru yürümeye başlamışlar. Yolda giderken bir inek sesi duymuşlar. Adamlardan birisi, "İşte onu bulduk. Küçücük bir kuş için çok güçlü bir ses. Bu ancak ben bu sesi daha önce hiç duymamış gibiyim," demiş. Hizmetçi kız bu konuşmaları duyunca gülmemek için kendini zor tutmuş. Çünkü inek sesiyle bülbül sesini ayıramamış o adam, değil mi kızım?
Evet. Evet.
Demiş ki küçük kız, "Sesini duyduğunuz bu hayvan bülbül değil, çayırda otlayan inektir," demiş. Demiş ki küçük kız, "Sesini duyduğunuz bu hayvan bülbül değil, çayırda otlayan inektir," demiş. Tamam mı?
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Biz biliyoruz.
Yola devam ederken bu kez de göl kenarındaki kurbağaların seslerini duymuşlar. Bir adam, "Şimdi bulduk. Bu bülbül ne kadar da güzel hayvanmış," demiş. Hizmetçi kız yine gülerek demiş ki, "Bunlar daha bülbül değil, bu hayvanlar kurbağacılar," demiş. Biraz daha yürümüşler. Bu sırada, evet, heyecanlandın mı?
Evet.
Heyecanlandınız mı?
Evet. Evet.
Evet, çok heyecanlı bir hikaye. Biraz daha yürümüşler. Bu sırada ağaçların arasından yeni bir ses duymuşlar. Hizmetçi kız demiş ki, "İşte bu bülbüldür. Dinleyin. Onu görüyor musunuz?" Padişahın adamları çok şaşırmışlar.
Hayır.
"Bu mu? Ne kadar da küçük bir hayvan bu," demişler. Küçük kız, "Susun da böyle bir güzel sesi dinleyin," demiş. Kız bülbüle, "Padişah Efendimiz seni sarayında görmek istermiş.
<laughs> Hadi kardeşim sen de öyle ol. Hadi.
O güzel sesinle ona şarkılar söylemeni istiyor," demiş.
Görelim bir güzel değil. Hadi kardeşim.
Bülbül de kızın bu sözlerine karşılık, "Severek söylerim," demiş.
Aa. Aa.
Kuşlar nasıl konuşur normalde?
Cik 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 cik.
Evet, hikayede normal konuşturmuşlar değil mi?
Evet.
Bülbülün bu sözlerinden sonra padişahın adamları onu ağacın dalından alıp saraya götürmüşler. Padişah kuşa ve onun sesine hayran kalmış.
<laughs>
Bak bülbülümüz de bu kızlar. Bak şöyle tutalım, arkadaşlarınız da görsün.
Vay. Vay çok güzel.
Bülbülümüz de buymuş.
Bülbülümüz de buymuş.
Resmine bakabilir miyim?
Tabii ki bak, gördün mü?
Bülbül çok güzel.
Padişah kuşa ve onun sesine hayran kalmış. Saatlerce onu dinlemiş. Bu güzel sesli bülbülü artık yanından bir an bile ayırmamaya karar vermiş. Ülkenin en hünerli kuyumcularına haber göndermiş. Kuyumcular saraya gelmişler. Bülbüle altından bir kafes yapmışlar. Padişah bülbülü yaptırdığı bu altın kafese koymuş. Kuş zaten o kadar içli ötüyormuş ki padişah bile bu sese dayanamayıp ağlıyormuş. Bülbülün bu güzel sesini padişaha dinletmesinin bedeli altın bir kafes olmuş. O güzelim kuşun özgürlüğü elinden alınmış. Belki de bunun için çok hüzünlü ötüyormuş. Kim bilir?
Ağaç tepelerindeki uçuşlar, dal uçuşlarındaki oyunlar, rüzgarlarla sohbetler artık bitmiş. Bülbül her akşam sarayın büyük salonunda konser vermek zorundaymış. Padişah, bülbülün bahçede gezmesine izin vermiş ancak kaçıp gitmemesi için ayağına uzunca bir ip bağlamış. Bülbül her sabah aynı saatlerde hava alması için hizmetçiler tarafından bahçeye çıkartılıyormuş. Bülbül ayağından bağlı olarak bahçeye çıkarılmaktan hiç memnun değilmiş. Padişah yanlış düşünüyormuş. Bülbülün kaçmaya niyeti yokmuş.
Bakayım baba.
Burada resim yok aşkım. Günlerden bir gün komşu ülkenin padişahı bu ülkeyi ziyarete gelmiş. Gelmeden önce de padişaha armağanlar göndermiş. Padişaha gönderilen armağanlar içinde gümüşten yapılmış bir bülbül de varmış. Bu gümüşten yapılan bülbül anahtarla kurulduğu zaman çok güzel şarkılar söylüyormuş. Sizin oyuncaklarınız var ya hani böyle arkasını çeviriyorsunuz oynuyor. Aynı onun gibi bülbülün oyuncağını yapmışlar. Padişah anahtarı eline alıp bülbülü kurmuş. Bülbül o kadar güzel şarkılar söylüyormuş ki padişah hayran kalmış. Padişah o günden sonra gümüş bülbülü yanından ayırmamış. Saraydaki herkes bu bülbülü çok sevmiş. Padişahın dinlemediği zamanlarda saraydakiler bu bülbülü kurup dinliyorlarmış. Kurulan bülbül şarkısını söylerken herkes dans eder eğlenirmiş. Gerçek bülbül bu duruma çok üzülüyormuş. Canlı olmayan oyuncak bir bülbülün onu gölgede bırakmış olması zoruna gidiyormuş. Eskisi gibi sevilmediğini, kendine önem verilmediğini görünce oradan ayrılıp ormana dönmek istemiş. Aradığı fırsatı bulunca da yaşadığı yere, ormana geri dönmüş. Normalde kaçmaması için padişah ne yapıyordu kızım bülbüle? Bülbül kaçmaması için padişah ne yapıyordu?
Bağlıyor da yani.
Bağlıyordu, evet. Ayağını bağlıyordu ama artık oyuncak bülbül gelince onu çok sevmiş. Gerçek bülbülü bağlamamış değil mi? Bülbül ne yapmış? Uçmuş, eski yerine tekrardan gitmiş.
Evet ve hiçbir gün yeni evimi görmedi.
Evet.
Ama bu bizim evimiz yeni. Dün eski vardı ya.
Evet aşkım, önceden eski ev vardı. Bülbül gidince padişah da altın kafesi bir kenara kaldırmış. Kafesin yerine bu sefer de kadifeden bir yastık koydurmuş. Bu yastığın üzerine de gümüş bülbülü oturtmuş. Padişah her gece yatmadan önce bülbülünü kurar ve bir süre onun sesini dinlermiş. Onun sesini dinlerken de uykuya dalarmış. Padişah günlerden bir gün, burada da yok aşkım bak, burada da resim yok.
Bunda resim var mı? Ha.
Ben resim çıkınca size göstereceğim, tamam mı?
Hı.
Padişah günlerden bir gün kitabını eline almış. Yatağına uzanmış. Bülbülün de ötsün diye kurmuş. Bir süre beklemiş ancak bülbülden hiç ses gelmiyormuş. Bülbülü eline almış, sağına soluna bakmış ama ne yaptıysa kuşun sesi çıkmıyormuş. Ülkedeki tamircilere haber göndermiş. Gelen hiçbir tamirci bülbülün ötmesini sağlayamamış.
Padişah bülbülünü tamir edene istediği kadar para vereceğini söylemiş. Fakat gümüş bülbülü hiç kimse tamir edememiş. Padişah hem gerçek bülbülünü hem de kurmalı bülbülünü kaybettiği için çok üzülmüş. Üzüntüsünden yataklara düşmüş. O sadece bülbüllerini düşünüyormuş. Padişah ne yapmıştı? Oyuncak bülbül gelince o gerçek bülbülü bırakmıştı, değil mi?
Evet. Hem de çok üzülmüştü kaybolunca.
Evet. Sonra oyuncak bülbülü de bozulmuş. Ona da çok üzülmüş, değil mi? O zaman ne olmuş oldu? İkisini de kaybetmiş oldu. Elinde hiçbiri kalmamış oldu, değil mi aşkım? Değeri burada ne demek istemiş? Elindekinin değerini bilmemiş, tamam mı? Elindekinin değerini bilmezse kaybolur. Ondan sonra çok üzülür, değil mi?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Robin hemen hızlıca bulur gelir.
Evet, eğer Robin'e söyleseydi bulurdu onu. Evet, devam edelim.
O Robin çok seviyor.
Aa, hikayemiz çok az kalmış, biliyor musunuz?
Hayır.
Hem de birazdan bir tane resim var, onu göstereceğim size. Ay ışığının gökyüzünü parlattığı bir gece ansızın padişahın kulağına insanı rahatlatan çok güzel bir ses gelmiş. Padişah da bu sesi dinlemeye başlamış. Önce kulaklarına inanamamış. Daha dikkatli dinleyince bunun bir bülbül olduğunu anlamış. Camdan dışarıya başını uzatıp bakmış. Ağacın dalında bir bülbül şarkı söylemekteymiş. Bu kaçan bülbül olabilir mi?
Hayır.
Ağacın dalında şarkı söyleyen bülbül meğerse gümüş bülbül gelince üzülüp saraydan ayrılan bülbülmüş. Bak o bülbülmüş, gördünüz mü? Kaçan bülbülmüş. Bilemediniz. Padişah pencerenin camlarını sonuna kadar açmış. Bülbülün sesi bütün odayı doldurmuş. Padişahı gören bülbül öttükçe ötüyormuş. Padişah bu sesi duydukça kendine gelmeye başlamış. Ertesi gün padişahı eskisi gibi görenler çok mutlu olmuşlar. Padişah hatasını anlamış. Hatası sahte olan hiçbir zaman gerçeğin yerini tutamazmış. Bunu anlamış, anladınız mı?
Anladık anladık.
O geceden sonra bülbül her gece padişahın penceresi önündeki ağaca gelip ona dakikalarca şarkı söylemiş. Bülbül padişah için her gece şarkı söylerken ondan bunun karşılığında hiçbir şey istememiş. Padişah da her gece bülbülün söylediği bu ezgilerle uyumuş. Hiçbir zaman da bülbülü kafese koymayı düşünmemiş. Padişah artık şöyle düşünüyormuş. Her canlı özgür olmalı. Evet, bak şöyle de bir resmimiz var. Padişah ve bülbülün.
Göstersene.
Size de göstereyim.
Bakayım. Bakayım.
Bakın, gördünüz mü? Bu da padişahmış.
Aa, gördük.
Ağaçtaki de bülbülmüş. Demek ki neymiş kızlar? Canlı bülbül kaçmış.
Kaçan bülbül.
Niye kaçmış? Bülbülü değer vermemiş. Oyuncakla bir tutmuş. Ayağından bağlayıp onu esir etmiş. Hatta onu ormandan getirip altın kafese koymuş. Özgürlüğünü kısıtlamış, değil mi kızım?
O yüzden hiçbir canlıyı, hiçbir hayvanı böyle özgürlüğünü kısıtlayamayız. Hepsi, her şey, her canlı olduğu yerde doğasında daha mutlu, daha özgür değil mi aşkım? Evet. Bugünkü masalımız da Padişah ve Bülbül'dü. Anladınız değil mi aşklarım ne demek istediğimi? Hadi o zaman kardeşlerinize, arkadaşlarınıza bir hadi iyi geceler mesajı gönderin.
İyi geceler. İyi geceler.
Tatlı rüyalar, iyi geceler. Kendinize iyi bakın çocuklar. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Bay bay. <laughs>